Çekeceğim. Bu videomda ise ilk Toca Life World'u nasıl hileli yüklerim. Bunun 3 çeşit yolu var. Üçünü de bu videoya sığdıramayabilirim. Ama sıra sıra sığmazsa partlı partlı yapacağım. Yazayım. Yazamıyorum ki. İlki en hızlısını göstereyim size. Şu tıklayayım. Şu görüyor musunuz bilmiyorum. En iyisi yazayım. Yazılmıyor ki. Basıyorum. Neyse arkadaşlar, bir durdurayım videoyu. Arkadaşlar yazdım. Şu. Hemen şuraya tıklıyoruz. Allah, tıklayamadım. Tıkladım. Tıklayamıyorum. Tıklıyorum. Biraz bekletiyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar açıldı. Hemen şu yazıya tıklıyoruz. Gösteremiyorum ama şu yeşil ona kısma tıklıyoruz. Allah, dışarıdan ses geldi. Ne oldu? Şurada yazı var. O bire gelirse bekliyoruz. Bire gelene kadar bekliyoruz. Hemen durdurayım videoyu. Girdim arkadaşlar. Hemen ayrıntılara tıklıyorum. Hemen şuna tıklıyorum. Bekleyin. Bu bitince gözüküyor. Ben bekleteyim. Arkadaşlar bu böyle uzun uzun süre de olabilir. Benimkisi böyle uzun olacak çünkü iyi hilelisini yüklediğim için böyle bekliyoruz. Tabii videoyu durduracağım. Arkadaşlar bekliyoruz. Şu anda 29. 29. Bu arada ben bunun hareket ettiğini bilmiyordum. Bekliyoruz. Şunu sileyim hemen. Hemen. Bekliyoruz arkadaşlar. 3 dakika oldu. Doğru, 47 oldu. Neyse arkadaşlar, ben o zamana kadar birkaç video izleyeceğim. Ve sonra açılacak. Bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Ben video izledim bayağı. Derken 3 tane izledim. Bakalım kaç. Kaç? 82 ok. Bu böyle şuradaki sayı kadar olacak. 574'e 79'a kadar olacak. Siz o zaman kadar istediğiniz şeyi yapın. Ben video izleyeceğim. Videolarımı da size <laughs> göstereceğim. Geldiğini göreceğiz. Hileli Toca Life World'un. Ben diğer videomu atmıştım ama o video felek oldu. Ben bir daha bakıyoruz. Bu part 2 birleştirir büyük ihtimalle. 100, oha bayağı yükseliyor. Ben video izliyordum. Video izlerken evet giriyoruz. Açılan 130 olmuş. 164 olmuş maşallah. Pinterest'e gireceğim. Çok merak ettim Pinterest'teki şeyleri. Girip şimdi bakalım. 200 maşallah. Kaç olmuş? Mesela bu sayıdaydı. Şimdi 300 olmuş. Neyse şimdi biraz daha bakalım. Yani bu arada 5. Allah'ım ya Allah, şarjım olmuyor. Heh, tamam. Hemen. Arkadaşlar biraz bekleteceğim. Video duracak. Arkadaşlar baktım ve 400 olmuş. Bir daha bekliyoruz. Arkadaşlar hemen bakalım. Oo, az kalmış. Hemen bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi açıldı. Aça basıyoruz. İndiriliyor. Siz burada benim gibi bekliyorsunuz tabii ki. Hemen yükleye basıyorsunuz. Birazdan yüklenecek. Gördüğünüz üzere yükleniyor. Biraz bekliyorsunuz burada.
Yok yok, olsun, fark etmez.
Evet. Allah'ım.
Ya yok yok, böyle ishal oldum.
Hadi. Allah'ım sen bana sabır ver.
Arkadaşlar vardı oralara. Oradan geldik. Suladan mıydı neden miydi? Ben
Arkadaşlar açılırsa açacağım.
gitti. O geçti, yok yok.
Arkadaşlar yüklendi. Hemen aça basıyoruz.
Kanda
Devamı part 2'de.
biraz yüksek dedi.